Senin eksport numarası boz çıktı.
Hay Allah kahretsin be!
Ben işaret edince koşar, bagajı boşaltırsın.
<laughs> Sırası mıydı şimdi lastik patlamanın, Allah kahretsin?
Ne olmuş?
Lastik patlamış! Bu göbekte gel de lastik değiştir şimdi! Hey sen! Baksana! Gel buraya! Sana söylüyorum!
Bana mı sesleniyorsunuz?
Evet sana ya, gel dedim!
Ama insan böyle çağrılmaz ki. İnsan yanındaki hizmetçisini bile "Hey, baksana!" diye çağırmaz. Eğer adımı bilmiyorsanız, beyefendi dersiniz.
Evet.
Lütfen.